Evet arkadaşlar, çakralardan devam ediyoruz. Ee, beşinci çakramız boğaz çakra. E, rengi mavidir. E, iletişim kanalımızdır bizim boğaz çakramız. E, duyma yeteneğimizi aynı zamanda kontrol eder. E, yüksek olduğu zaman kendimizi çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz. İletişim kanalı çünkü. E, insanlarla çok rahat anlaşabiliriz. E, ve kendimizi çok rahat ifade edebiliriz. Halimizi anlatabiliriz ve anlaşılabiliriz de aynı zamanda. Bu çakramızın değeri yüksek olduğu zaman. E, kapalı olduğu zaman iletişimle alakalı her türlü problemi yaşatır bize. E, konuştuğumuzu karşı tarafa hissettirmeyebiliriz, anlatamayabiliriz derdimizi. Karşı taraf bizi anlamayabilir. Bu da e, yaşadığımız sorunlardan bir tanesi olur. E, düşük olduğu zaman dediğim gibi boğazla alakalı bir takım sıkıntılar yaşatır. Organa sirayet ettiyse eğer. Nedir? Boğaz şişmesi gibi, tiroid sorunları gibi, e, boyun kireçlenmesi gibi e, düşük olduğu zaman e, ve organa da sirayet ettiyse bu negatif enerji e, bir takım semptomlar olarak kendisini gösterir. Yükseltmemiz lazım. E, ne yükseltir? Yüksek sesle şarkı söylemek yükseltir. E, yüksek sesle kitap okumak oradaki rezonansı, tınıyı yükseltir, enerjisini artırır, e, faydalıdır. Onu söyleyeyim, tavsiye edebilirim. E, şiir okumak, e, güzel e, sözlü şiirler okumak yükseltir e, boğaz çakramızı. Bir e, mavi renkte fular, eğer mevsim uygunsa atkı e, takılabilir. Veyahut da e, sıcak havalardaysak mavi renkli bir kolye, e, mavi renkli bir taş, e, bir obje takılabilir bu alanın enerjisini yükseltmek için. Enerjisi yükseldiği zaman tekrar e, eskiden olduğu gibi e, kendimizi daha rahat ifade etmeye başlarız.